Teyzemin kocasına babam bacanak, annem enişte, dedem damat, kuzenim baba diyor. O adamın ne olduğu belli değil. Doktora gittim, dedi ki sen fanatiksin, bırak bu alışkanlığı. Dedim doktor amca benim kanım sarı lacivert, kan nakli mi yapacağım? Babam diyor deli misin evladım? Bu ne sevgisi? Anlamazsın baba, bu Fenerbahçe felsefesi. Fenerbahçeli dol...
Dün gece düşünüyordum. Zeytinyağı zeytinden yapılıyorsa, aman tanrım, bebek yağı neyden yapılıyor?
Ben bu yaşa geldim şampiyonluk görmedim. Şu formanın hakkını verin, hakkını verin. Penaltı bile atamıyorsunuz bebek işi.
Mona Lisa tablosunun neden değerli olduğunu şimdi anladım. Çünkü kadın konuşmuyor, sadece bakıyor.
Atam izindeyiz, biz de Fenerbahçeliyiz. Galatasaray deyince gülme geliyor, Fenerbahçe deyince ölme geliyor. Bak Hakan, ayrılığa sürüklenmiş bir çocuk gibisin. Böyle güzel bir kız nasıl bırakılır? Ah Hande, hayatta kör kütük aşık olmak yoktur. Kör olup kütüğe aşık olmak vardır bacım.